Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü forex firması ForexTR artık Türkiye'de 3 yıl aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. ForexTR Bir Trader takipçilerine özel yeni bir kampanya yaptı. 300 dolar ve üstü fonlama yapan 3 kişiye Bitcoin üretimi için GeForce RTX 3090 ekran kartı hediye ediyor. Sonuçlar kanalımızda paylaşılacaktır. Açıklama kısmındaki linkten hemen ulaşabilirsiniz. Haftanın dördüncü işlem günü Dolar TL grafiğiyle başlayalım. Dolar TL dün akşam Fed'in faizleri sabit bırakması ve varlık alımları konusunda güvercin mesajlar vermesine rağmen yükseliş kaydetti. Fed beklenildiği gibi faizlerde bir değişikliğe gitmedi. Varlık alımı konusunda ise alım hızının azaltılmasına başlanabileceğine yönelik sinyaller piyasaya verdi. Ancak miktar ve zamanlama konusunda bir açıklama yapılmadı. 2022 yılının ortalarında varlık alımlarının tamamlanmasının beklenildiği ifade edildi. Fed toplantısının ardından dolar endeksinde hareketlilik takip edilse de önemli bir değişim olmadı açıkçası. Dolar endeksi 93.000 seviyesi üzerinde şu an seyrini koruyor. Bu sabah gelişmekte olan ülke para birimleri dolar karşısında hafif değer kazanmış durumda. Dolar TL'de Merkez Bankası belirsizliği ile yön yukarı olmaya devam ediyor aynı zamanda. Bu sabah dolar TL'de işlemler 8.68-8.66 seviyesinden geçiyor. Günün önemli gündem maddesi hepinizin de bildiği gibi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası toplantısı olacak. PPK toplantısı olacak. Merkez Bankası'nın faizlerde bir değişikliğe gitmesi beklenmiyor açıkçası. Çok sürpriz bir şekilde de faiz indirimi bekleyen birkaç kurum, analist var açıkçası söylemek gerekirse. Genel olarak bakmak gerekirse teknik göstergelerin ürettikleri sinyaller doğrultusunda dolar TL paritesinin kısa vadede 8.50 seviyesi üzerinde tutunmaya devam edebileceği ve 8.50-8.80 bandında işlem görebileceği muhtemel bir seçenek. Bu noktada teknik göstergelerin dolar endeksindeki yükseliş eğilimini sürdürdüğünü, sinyalini verdiğini de ifade etmekte fayda var. Dolar endeksindeki yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda kurdaki geri çekilmelerin sınırlı kalması ve yeniden 8.70 seviyesi üzerine hedef alınması söz konusu olacaktır. Özellikle CDS primlerinin geriye çekilmemesi arkadaşlar çok riskli bir faktör. Bu CDS priminin mutlaka geriye çekilmesi lazım ki kurdaki geri çekilmenin de kalıcı olduğunu görelim. Grafik üzerinde incelemek gerekirse arkadaşlar bugün özellikle Merkez Bankası toplantısı sonrasında ciddi bir şekilde burada hareketlilik görülecektir. Alıcılar tekrar piyasaya girecektir. Şu an bir sakinlik var arkadaşlar. 8.60'da burada gördüğünüz gibi 8.68 seviyesine sıkışmış durumda birkaç saatlik günlük grafikte özellikle. Burada Aşağıya doğru düşen bir trendimiz var zaten biliyorsunuz 8.80 seviyesinden. Bu trendimizi yukarıya doğru kırdı ve 8.26 seviyesinde geçtiğimiz günlerden hızlı bir yükseliş yaparaktan yukarıya doğru kırdı. Ve en son 8.50 seviyesinde yukarıya kırdığını görüyoruz. Yani bunlar önemli direnç noktaları arkadaşlar. Yukarıya doğru kırdıktan sonra burada arkadaşlar 8.72 seviyesine kadar dayandı. Eğer ki Merkez Bankası sonrası şu, yani yükselen trendimizi aşağı yönlü kırması durumunda ilk hedefimiz aşağıda 8.50, daha sonrasında 8.25'lere kadar geri çekilme görebiliriz. Şu an biraz da riski sevmeyen yatırımcı Merkez Bankası kararından sonra işlemlerini gerçekleştirebilirler. Eğer Merkez Bankası kararı sonrası hala 8.50 seviyesinde kalıcılık yapmaya devam ederse kurda alımların geldiğini ve 8.80 seviyesine doğru bir bant içerisinde olduğunu, tekrar tarihi rekorlar kırılabileceğini bilmekte, unutmamakta fayda var arkadaşlar. Biraz da altın tarafına bakalım. Şimdi altın tarafında arkadaşlar dün piyasalar kritik FED toplantısının sonuçlarını aldı biliyorsunuz. ABD Merkez Bankası beklentiler dahilinde politika faizini değiştirmeyerek %0-0,25 aralığında sabit bırakmış durumda. Ons altın ilk tepki olarak ortalama 1775 seviyesinden 1787 seviyesine kadar yükseldi. Fed'in karar metninde ekonomideki toparlanmanın sürmesi halinde varlık alımlarının hızının azaltılmasının gündeme alınabileceği ifadesi yer aldı. Daha sonra konuşan Fed Başkanı Powell teşviklerin geri çekilme sürecinin 2022 ortasında son bulmasının uygun olabileceğini vurguladı. Powell sonrası dolar endeksi 93.500 üzerine yükselmiş durumdaydı. Ons altın aşağı yönlü hareket etti bu durumda. Bu sabahsa dolar endeksi 93.300 seviyelerinde, yakın seviyelerinde fiyatlıyor açıkçası. Fed sonrası varlık alımlarının azaltılması endişeleri varlığını koruyor piyasalarda. Dolar endeksinde geri çekilme görülmedikçe ABD dolar endeksinde ons altında yükselişler sınırlı kalabilir arkadaşlar. Ons altındaki görünüm açısından tahvil getirilerindeki hareketi de yakından izlemeye devam etmek lazım. ABD 10 yıllık tahvil faizinin %1,30 seviyesi üzerinde tutunmaya devam etmesi de önümüzdeki dönem açıkçası yükselişinin %1,40 seviyesine kadar doğru sürdürmesi de arkadaşlar altın fiyatlarındaki satış baskısının devamına getirebilir, neden olabilir diye söylemekte fayda var. Yani genel olarak grafik üzerinde incelemek gerekirse zaten şuradan geniş yukarı yönlü bir grafiğimiz vardı arkadaşlar. Yükselen bir grafiğimiz vardı. Burayı birkaç kere teyit etmesinden sonra yükseliş arkadaşlar bu grafiği bakın yükselen trendimizi kırdıktan sonra son buldu. Şimdi iki tane özellikle buradan es alırsak 3 tane güzel bir noktamız oluşturdu diyebiliriz. Yani teyit etti yani şu grafiği şuradan. Şimdi arkadaşlar 1750 üzerinde tutunması zaten birkaç gün önce bakın burada çok sert bir düşüş göstermiştik. 1742 seviyesine kadar düşmüştü.
1750 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece alımların gelebileceğini söylemiştik. Nitekim de 1750 seviyesinde arkadaşlar 1758 seviyesinden 1880 seviyesi, hatta 1886-85 seviyesine kadar iğne atmayı başardı. Burada bir Fed toplantısı öncesi olduğu için arkadaşlar burada bir sıkışıklık yaşadı. Daha sonra Fed toplantısından sonra varlık alımlarının azaltılması endişesiyle burada bir düşüş gerçekleşiyor. Hala da düşüş gerçekleşiyor. Fakat burada önemli olan arkadaşlar 1750 seviyesine kadar geri çekilip buradan destek alma potansiyelinin çok yüksek olduğu. Hatta ki 1750 seviyesine kadar düşmeden bile burada düşen trendimizi birkaç kere deneyip daha sonra bu trendi kırdıktan sonra 1800 seviyelerine kadar tekrar yolunun açık olduğunu belirtmekte fayda var arkadaşlar. Şu an 1780 seviyesi aşağısında kaldığımız sürece arkadaşlar hala burada 1750 seviyesine kadar düşme potansiyeli, 1756-55 seviyesine kadar düşme potansiyeli yer alıyor. Buraya kadar gelmesi durumunda alıcıların tekrar güçleneceğini bilmekte fayda var. Alımlar için biraz daha kanalımızın ortasında olduğu için biraz daha aşağıya ya da bu düşen trendimizi yukarı kırmasıyla alımların gelmesi daha mantıklı olacaktır. Biraz da gram altına bakalım arkadaşlar. Şimdi gram altında şöyle Fed beklentiye paralel karar açıklamasının ardından biliyorsunuz sabit bırakmasının ardından gözler bugün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası PPK toplantısında olacak. Dolar TL'nin tekrardan bu 8.60 seviyesinin üzerine 8.66 seviyesi üzerinde fiyat sağlaması gram altının yükselişine destek olmuş durumda. Ons altın biliyorsunuz zaten 1800 seviyesinin aşağısında şu an 1750 seviyesinin düşme durumunda arkadaşlar. Gram altında da geriye çekilme olacaktır. Burada baskı olacaktır, geriye çekilme baskısı. Fakat şu an dediğim gibi özellikle gram altında şöyle bir algı var. Yani özellikle dolar TL tarafından ciddi bir burada yükseliş görüyor, destek görüyor. 490 seviyesi üzerinde alımların zaten gelebileceğini söylemiştik arkadaşlar. Nitekim de öyle oldu. Uzun zamandır çünkü 490-491 seviyesini kıramıyordu. Şu anda 490 seviyesinin hemen üzerinde fiyatlıyor arkadaşlar. 4 saatlik mum kapanışlarında özellikle buradan alımlar yapılabilir, yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Burada aldığımız yatırımlar arkadaşlar 500 seviyesine yakın seviyesinde karımızı realize edip cebimize koyabiliriz. Dediğim gibi 491 seviyesinin aşağısında mutlaka stop loss koymakta fayda var. Bugünkü PPK'dan sonra arkadaşlar 491 seviyesinin 490 seviyesinin aşağısında kalıcı kapanış yaparsa da aşağı doğru 480 seviyelerine doğru bir geri çekilme izleyebiliriz kurda, gram altında. Biraz da gümüşe bakalım. Şimdi gümüş tarafında da şöyle bir şey var. Biliyorsunuz 2231 seviyesine kadar burada geri çekildiğini gördük. Düştüğünü gördük. İnanılmaz bir düşüş var zaten burada da arkadaşlar. Şu an düşen trendimizi yukarıya daha kırmamış durumda. 22 713 seviyesinde fiyatlıyor şu an. Alımlar için tekrar özellikle 23 dolar seviyesinin üzerine kırılması gerekiyor. Hatta biraz daha garantici riski sevmeyen yatırımcıysa düşen trendin arkadaşlar yukarıya doğru kırılmadığı sürece alım yapmaması gerekiyor. Alımların Yani destek direnç içerisinde alım yapmak isteyenlerin de 22 seviyesine yakın seviyelerde bu seviyelerde alım yapıp tekrar 23 seviyelerine yakın bir seviyede kar realizasyonları yapması daha mantıklı olacaktır. Genel olarak baktığımız zaman ons tarafına bağlı arkadaşlar, gümüş fiyatları da onsa paralel düşmeye devam ediyor. Şu sıralar burada yatay gitmesi mümkün. Ne zaman 23 dolar seviyesine kırar o zaman alımların geldiğini daha net bir şekilde göreceğiz. Biraz da BTC tarafına bakalım. Bitcoin tarafında da arkadaşlar dediğim gibi 39.000 seviyesine kadar düşmüş durumdaydı. Burada 39.500 seviyesine kadar. Buraya iğne attı fakat aşağısında kalıcılık yapmadı. Yani zaten buranın aşağısında yani 39.040 seviyesinin aşağısında kalıcı olmasa tekrar 30.000 dolar seviyesine kadar düşmesine sebep olacaktı BTC'nin. Genel olarak grafikte incelediğimiz zaman ortalama arkadaşlar BTC'nin düşeceği nokta 39.000 seviyesi olacaktır. Yani 40.000 seviyesinin üstü şu an fiyatlıyor. Yani piyasa şu an 40.000 52.000 seviyesinin bulunduğu yerde bir bant içerisinde hareket etmeye devam edecektir. Çok ciddi haberler gelmediği sürece de bu seviyede devam edecektir. Şu an 44 alımların gelmesi için şu an 44.000 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlara ihtiyacımız var. Özellikle 4 saatte. Bu seviyenin üzerinde ilk hedefimiz 46.000, daha sonra arkadaşlar burada 48.000 seviyesine kadar yol alacaktır. Burada alımların yapılması için tam şu seviyemizin yani direnç noktamızın tam hemen ortasında hareket ediyor. O yüzden burada alım yapmak biraz riskli olacaktır. Fakat genel beklentim arkadaşlar yukarı yönlü hareketin özellikle burada 48.000 seviyesine doğru 50.000 seviyesine doğru hatta devam edeceğini bildirmem gerekiyor. Yani koruması gerekiyor buradaki yukarı yönlü hareketinin ivmesinin. Çünkü şu an piyasada çok olumsuz bir haber yok özellikle. Zaman zaman bu şekilde dalgalanmalar çok olsa da genel gidişat yukarı yönlü. Biraz da gümüşün TL tarafına bakalım. Gümüş tarafına baktığımız zaman da 6.12 seviyesine kadar düştüğünü görmüştük geçtiğimiz günlerde arkadaşlar günlük grafikte. Şu an düşen trendimiz hala güçlü bir şekilde devam ediyor. Gümüş fiyatlarının yukarıya çıkması için bu düşen trendimizin yukarıya doğru kırılması gerekiyor. Özellikle günlük grafikte bu seviyenin üzerinde kalıcı olması gerekiyor. Alımlar için bu seviye güzel mi arkadaşlar? Risk seven yatırımcı bu seviyelerde alım için deneyebilir, uygun pozisyon aslında. Çünkü neden? Buradan aşağı düşmesi arkadaşlar gerçekten ciddi olacaktır. Yani şu an dolar TL tarafındaki yukarıya çıkış ivmesini düşündüğümüz zaman gümüş tarafında 6.12 seviyesinin 6.10 seviyesinin aşağısına düşmesi şu an biraz daha zor. Çünkü buradaki ons altın tarafında da şu an bir toparlanma söz konusu açıkçası. Yani birkaç gün sonra ons altında da daha dengeli bir pozisyonu izleyeceğiz. Dolar TL grafiğindeki yükselişle beraber yani 6.12 seviyesine aşağısına doğru gitmesi biraz da gümüş için zor bir ihtimal olacak. Yani gitmez değil ama zor bir ihtimal olacak arkadaşlar. O yüzden burada kısa zaman içerisinde buradaki düşüş trendinin artık kırılması gerekiyor. O yüzden alım için şu an ideal nokta bence riske değer. Yani buradaki alım için riske değer. Dediğim gibi 6.12 seviyesinin aşağısında da 14 seviyesinin aşağısında da özellikle karınızı burada kesinlikle stop loss'unuzu kullanın ya da kademe alışınızda 5.80 seviyesinde de kademe alışınıza hazırlık yapmanız daha mümkün.
Dediğim gibi gümüşün yönü arkadaşlar bu trendin kırılıp kırılamamasına bağlı. Bu şekilde analizlerimizi bugün bitirelim. Herkese iyi trade'ler diliyorum. Hoşça kalın.